Selamlar gençler. Sizlerle birlikte LaFam Roleplay'deyiz. Benim de sunucunun sahibi Anıl var. Hoş geldin Anıl.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ufak bir çekilişten bahsedeyim. Sonrasında sunucuyu öğrenelim çocuk. Ee, güzel bir Mercedes'imiz, Ferrari'miz ve B M W'miz var. B M W'nin de motoru var. Bunlar çekiliş yapılıyor. Bir de bakiye vardı değil mi?
Evet, beş kişiye ellişer lira bakiye, bir beş kişiye de yirmi beş lira bakiye diye düşündüm. Hani herkes çekilişten bir şeyler kazansın istiyorum çünkü.
Tamam, güzel. Peki.
Discord adresimizden gelebilirler.
Okey abi. O da açıklamanın en başında olur zaten. Ee, sunucudan kısaca bir bahsedin bize. Konsept vesaire. Onları da alalım.
E, konseptimiz Amerikan text e, ve hard ekonomiyle yönetilen bir ekonomi var. Rollerde daha çok e, sıkı bir yönetim ve politika izliyoruz. Hani e, oyuncuların daha çok rahat etmesi açısından, hani suistimaller olmaması açısından. Zaten politikalarda wikimiz ve veya F bir panelde e, politika ekranından görebilirler. E, bunun dışında sunucuda çoğu şeyi rolle yapmayı hedefliyoruz. Araç satışlarının birçoğu olsun. Hani basic araçlar var ama işte gemi olsun veya özel araçlar, işte tamircilere özel araçlar konusunda daha çok rollere yönelik e, düşünüyoruz. Hani rolsel arkadaşlarımızın e, bize ulaşmasıyla bu panellere erişebilecekler. E, bu şekilde.
Abi o zaman sistemlerimize geçelim. Şimdi gençler bu noktaya geldiğinizde burada başlıyorsunuz sunucudan bu arada. Kirala yazıyoruz. Burada karşımıza araçlar çıkıyor. Ona göre de ücretleri var tabi. Corolla alalım. Aracı aldık. Sembole bastık. Ee, bir adet Corolla aldık. Bunda normalde bir mod mu var? Ben
Hayır, bunlar basic olduğu için e, bunlara mod F P S açısından eklemedik. Eğer bir istek olursa tabii bu yönde yine değerlendiririz.
Gençler hemen Idle Gez'in biraz gerisinde Starbucks mevcut. İçine de bir bakalım. Ne var ne yok görelim. Aynen içeri girdiğimizde şöyle bir yer mevcut. Burada bir checkpoint'te giriş yaptık. Ha, direkt şey var. E, paranıza göre çekebiliyorsunuz tabii, bizde para kalmadı. E, buradan sipariş vere tıklıyorsunuz. Siparişi verdiğiniz zaman envanterinize geliyor. Buradan kullanabiliyorsunuz. Derken para da geldi. Şöyle bir giriş çık yapayım hemen. Şuradan bir su aldım mesela. Tık diye geldi bakın gördüğünüz gibi. Kullanabileceğiniz bir sistem. Şimdi beyler şöyle göstereyim. Çadır ve gitarımız var. E, buraya kurayım ben o zaman.
Evet, üst slash çadır koy yazarak.
Ha, çadır kur yazmışım. Koy yazıyoruz.
Evet, üstüne tıklarsan,
Kurulu değil diyor şimdi. Çadır. Ha, okey abi. Biraz mantık şeye gitti bizim. Tamam. Çadırı kur dedi direkt. Kuralım bakalım. Çadırımızı kurduk gençler. Gördüğünüz gibi.
evet, giriş burada kaldı ama.
<laughs> Aynen. Normalde içine giriliyor mu bunun?
Evet evet. Ee, daha normal bir yere koyarsak e, şuradan girişi mevcut.
<laughs>
E, bir de gitar Çal komutumuz var. Gitar çalabiliyorsunuz. Bu komut sayesinde envanterinizde gitar varsa.
Bakalım.
Gitar birak yazarak da gitar çalmayı bırakabiliyorsunuz. Bu şekilde sosyal R P'ler döndürebilirler burada. Yani bu adayı.
Ha, öyle statüs verip, lafını böldüm. Statüs verip böyle elimde gitar vardır vesaire mevzuları kesiliyor burada. Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Okey abi, gitar birak yazıyoruz ve gitar da gidiyor elimizden. Gitar varken de hareket edemiyorsunuz, bilginiz olsun.
Evet, onda e, hani üstlerinde gitarla etrafta koşmasından hani gerçekte de böyle bir şey zor olduğu için bunu engelleyici.
Beyler buraya geldik. Sağ tıkladım direkt kurpiyere. Burada bahis koyuyoruz beş bin mesela. Hazır diye başladık. Round başladı. Şöyle şey yapayım. First person yapayım hatta. Ee, burada geldik biz on yedi mesela yirmi birde bitiyordu yanlış bilmiyorsam. Burada dur bekle vesaire var mı yoksa kart çek mi diyebiliyoruz sadece?
Evet, yirmi bir. E, kart çek diyebiliyorsun, hazır diyebiliyorsun.
Okey abi. Taksimize bindik. İşimizi aldık. Şuradan müşterimi çektim. Adam dedi ki bana müzik aç. Taksi reklam mı yazıyorsun? Mesela önce bir reklam verdim değil mi? Ondan sonra e, şeyi nasıl yapıyorum? YouTube'dan nasıl müzik açıyorum?
E, YouTube'dan yani indirme linkini alıp kopyalayıp direkt oraya atarlarsa etrafındaki insanlar direkt sesi duyabiliyor.
Hmm, anladım. O da direkt şu telefonumuzda var, şifre olayı da var. Yukarı yön tuşu falan.
Evet,
Güzelmiş abi. Sistemimiz de güzel. Çevresi duyuyor değil mi bu müziği de?
evet, çevrendeki insanlar, e, belli bir yakınlıktaki insanlar açtığın müziği duyabiliyor. elli saat koymamızın nedeni de hani ilk girenler etrafa rahatsızlık vermesin diye. Yani sunucuda biraz vakit geçirmiş insanlar yapabilsin bu komutu istedik.
Aynen aynen. Troll yapmanın manası yok çünkü güzel. Buradan tamir ispası yapıyoruz. Yaptık. Sonrasında diğer adımımız şuradaydı sanırım. Değil mi? Bir bakalım.
Evet.
Ee, tamirci panel diyor. Tamirci panele girdiğimizde burada bir sürü şey var. Ee, çoğu araca uyumlu vesaire vesaire. Ee, ne alayım buradan özellikle istediğim bir şey var mı? Geneli zaten şey.
Jant alabilirsin istersen, jant modu da var çünkü.
Yani Rimshine jant aldım. Jant modu da varmış bu arada. Ee, burada takamıyorum ama değil mi içeride?
Evet, aracın içine binip envanterden tıkladığında direkt zaten ekliyor.
Hmm. Bir anahtar alayım o zaman. Misal veriyorum. Şimdi daha demin onu gördük.
Onu onaylama.
Slash tamir yazdım. Yok, onu onaylamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi aracı ben tamir ettim. Ee, bunun bir de şeyi nasıl takacağım ben mesela jantı? Direkt eski usulü.
Envanterden envanterden üstüne tıklayabilirsin direkt.
Okey abi.
Muhtemelen takacaktır ya da
Oo, güzel de bir şey seçmişiz lan. Baksana. Direkt taktı bu arada dediğin gibi. Jantlar falan şahane. Baya güzel oldu. Jant modu da var gençler. Onu da görmüş olduk.
istersen boyayı da gösterelim.
Tamam. Burada boyayabiliyor muyum arabayı? Tam buraya.
Evet evet burada boyayabilirsin.
İyi, tamam güzel. Bak fivem'den daha güzel bu meydan dolayı. Slash spray al. Ee, spreyimi aldım. altı yüz elli dolarmış. Şöyle bir elime alayım. Bunu rengini nasıl seçeceğim mesela?
Slash boya yazıyorsun.
Tamam. Ha, renk bir dedim. Burada mesela yeşil tarzı bir şey yapayım. Sedef Şunu okey çektim. Renk ikiyi yaptım. Bunu da şöyle biraz bir şey yapalım. Far rengi vesaire de varmış. Renk dört kaydet falan.
Far rengi şu an inaktif. Onu da ayarlayacağız inşallah.
Aynen, onu fark ettim. Şöyle biraz da sarıya yatkın bir şey yapalım. Bakalım ne çıkacak, merak ettim. Kaydet diyorsunuz ama. Şu an boyuyorum. Değişik bir şey yapıyor bunu siz. Sedefli medefli oldu aslında, güzel. Baksana.
Güzel oldu, güzel.
Tabii E N B'de katkı sağlıyor güzel görünmesine. Şöyle hoş bir görüntü var. Mekanik rollü içerikli gençler. Bunu da girip kullanabilirsiniz. Şimdi gençler aracımıza bindik. Araç güzel yaptık, satalım diyoruz. Şöyle bir önce ilanları yazıyorum. Bir şey yok. Niye? Çünkü ilan atmamışlar. Biz yapalım. Şöyle ilan oluştur yazıyorum. Ee, doğru kullanımı üstte çıkıyor gördüğünüz gibi. Misal veriyorum. otuz dolar açıklaması e, gırtlak dolu misal veriyorum. Şu anda oluşturdu. Hemen buradan ilanlara baktığımda karşımıza Chevrolet vesaire. Göze tıklıyorsunuz. Tabii E N B her zaman bize bu darbeyi vuruyor. Burada aracı üç boyutlu olarak görüyoruz değil mi? Karşımıza şey çıkıyor.
Evet.
Araç bilgisi, fiyat, iletişim, işte açıklama vesaire her şey yazıyor iletişime dair. Güzel bir sistem. Ayrıyetten şey vardı. Slash H U D vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, slash'tan arayüzlerini düzeltebilirler.
Aynen. Şöyle bir H U D görünümü diyelim. Premium bir dedik. Güzelmiş. Premium iki bana hitap etmiyor. Sevenlerine San Andreas. Ayrıca Miami Hood. Ee, ben sadeliği severim. Premium H U D bir güzel. Ee, ayrıyetten bir de Speedo görünümü var. Sağ alttaki yani. Premium Speedo kullandığımız analog var bir de. Ee, modern Speedo var. Modern de güzelmiş. Retro da varmış. Şunu kapat dediğimizde gayet de çalışıyor yani Speedo'larda. Gayet de hoş. Ayrıca ben kendim bir şey gördüm. Bunu göstereyim. Araca sağ tıkladığınız zaman şöyle güzel paneller çıkıyor. Paneli de kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hoş bir.
Aynı panel benim üstüme tıkladığımda da geliyor. Onu da gösterebilirsin.
Öyle mi?
Ve kişiyle hareket ediyor olması lazım panelin.
Aynen. El bağla, çöz veya ne bileyim üstünü ara, kelepçede, göz bağı güzel. Göz bağı da var sunucuda. Ee, onun dışında şunu sorayım. Sunucularda herhangi bir etkinlik takviminiz vesaire var mı?
Genel olarak e, her hafta sonu etkinlik yapmaya çalışıyoruz. Bunun dışında işte oyuncularımız e, gün içinde etkinliklerini yapıyorlar. Biz de bu etkinliklere katkı sağlıyoruz. Gerek item olsun, işte mekan açılışları yapan arkadaşlara alkol gibi e, şeyleri sağlıyoruz ki rollerine destek olalım. Bunun dışında hani hafta sonları Etkinliklerimiz oluyor, bakiye çekilişlerimiz oluyor. E, I C para tüm oyuncularımıza hediye ediyoruz. Bu şekilde etkinlikler yapıyoruz.
Anladım. Ee, ben de o sıra marketi gösteriyordum bu arada. Ee, market fiyatlarında ayrıntılı olarak gördüğünüz Tech nine da var bu arada sunucuda. Fiyatlar güncel değil mi?
Evet, fiyatlar güncel.
Okey abi. Ee, skin satılmıyor. Sanırım skinler zaten ücretsiz. Güzel skinler de var.
Evet, e, Donate skin için de e, ekletmek isteyen olursa yine ticket üzerinden yardımcı olabiliriz ama modlu skinlerin üstüne yapamıyoruz. Sadece basic skinler, default skinlerin üstüne donate skin atabiliyoruz.
Anladım abi. Öyle de bir olay var. Ee, genel olarak bunlardı e, sistemler. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı son olarak?
E, teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim.
E, sunucumuza işte rol yapmak isteyen arkadaşlara bekliyoruz.
Okey abi. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, şunu diyebilirsiniz. Hani ya F P S'in senin bile düşüyorsa bizimkinin olsun. Gençler şöyle bir şey var. Bu F P S biraz yüklü. Ee, ayar kapatsan da yüklü yani. O yüzden şöyle söyleyeyim. Bakınız. E N B'yi kapattığımda F P S'im seksen iki seksen sekiz yükseliyor. Yani sunucuda F P S problemi yok. Onu söyleyeyim. Sunucu genel olarak güzel. Ee, gelin bakın derim. Text R P seviyorsanız oynayın. Tavsiye ederim. Açıklama kısmında zaten tüm bilgiler olacak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.